Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin. Bugün Roblox'ta bir mister Beast Guy yedinci bölümüyle beraber karşınızdayım. Yine videoya başlamadan önce video öncesi arkadaşımızı çağırdım. Ee, şu anda sesle kendisi. Kayra, hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Videoya ikinci kez başlıyoruz ama yine ilk, ilk defa değil de ikinci defa düşük bütçeli bir arkadaşımızı bulduk. Takipçimiz değil. Bize abone olursan seviniriz Kayra.
Abi şu anda da abone oldum bile.
Oo, iyi o zaman.
Hmm, Evet, tamam tamam.
Arkadaşlar e, videoyu Miraç'la beraber devam ediyoruz. Miraç çok kafa adam. Miraç hoş geldin.
Hoş bulduk abiciğim.
<laughs>
Canımın içi.
Ee, arkadaşlar videoyu başlamadan önce bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız video beni kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aman aman.
Bu tarz videolar oynamak istiyorsanız aşağı bırakacağım Instagram adresinden, Discord adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videoyu geçelim. Geçmeden önce de çekiliş videosunu hatırlatmıştınız bir önceki videoda, ben unutmuştum. Ee, şöyle yapıyoruz. Siz şimdi yorumlara size ulaşabileceğimiz bir Instagram adresi ya da Discord adresi bırakıyorsunuz.
Büyütüyoruz.
Biz de aranızdan üç kişi seçip üç, üç kişiye de yirmi milyon vereceğiz. Değil mi Miraç?
Ee, Kaan iki kişiye de yani dördüncü ve beşinci kişilere iki, ikişer araç.
Yok, iki kişi çıktı ya. Ee, kaç kişi kazanmıştık çekiliş?
Hayır.
beş. Evet, tam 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 tam.
Tekrarlayacağız. İlla e, beş kişi yapacağız gene.
Tamam.
İlla tekrarlayacağız.
Tam beş kişiye veriyoruz. Hediye, hediye veriyoruz.
Bakalım.
<laughs>
E, iki araç gitti. Hatta pembe araç. Şurada örneği var.
Tamam, iki kişiye pembe araç, geri kalan üç kişiye de yirmi milyon veriyoruz.
Hemen örneği verelim. Pembe araç derken dolu pembe araç. Şu bir çek burayı.
Evet, şöyle.
Çek baba çek.
Çek çek, bizi
Çek
Allah'ın ayıları. Çek kardeşim çek.
baba çek.
çekemeyenler. <laughs>
Ha, aynısı oldu.
Neyse, videomuzun amacına geçelim de Kayra'yı bekletmeyelim.
Çek oğlum. Dur dur dur.
Heh.
Ozan abiyle ç- çok dalga geçtiğinizi geçen sinirlerim bozuldu.
<laughs> Hey ya, videolarda da yorumları bırakmışsınız.
Ozan abiydi ya.
Arkadaşlar şaka olsun diye diyoruz.
Dur dur dur.
Canına! Ne diyor bu?
Dur. Dur. Kardeşini koymazsak olmaz buraya. Bu da Hakan'ımız.
<laughs>
Bu da Hakan'ımız. Hop. Hakan'a kırmızı etek giydim, giydirmişliğimden dolayı kırmızı top koydum. Buradan bir Hakan'a gönderme yaptım hemen.
Helal olsun, ne diyelim.
Hemen bir gönderme yapıldı.
Hemen. Neyse Kayra yanımıza gelebilirsin, orada duruyorsun da.
Hemen.
Yabancı değilsin kardeşim, gel ya.
Geliyor abi ya.
Hatta hatta çekilişte ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Dördüncü kişiye ha- e, kırmızı top verelim. Ee, diğer arkadaşa da e, mor değil mi o? Mor evet.
Evet.
Mor toptan veririz.
Tamam, biz ayarlarız onu.
Tuttum.
Siz sadece beş kişi seçeceğiz. Aşağı size ulaşabileceğimiz ya Instagram adresi ya da Discord adresi bırakmanız yeterli.
Onlar
Yoksa ulaşamıyoruz.
aynen.
Siz de ulaşmıyorsunuz çünkü.
Aynen.
Adam birim...
Yani iki dakika
Hı?
İki dakika base'den araba alıp geliyorum.
Tamam.
İlk defa videoda kendi aracımı kullanacağım.
Ee, Kayra sana şimdi videoyu anlatıyorum.
Polis
Bak şimdi üç tane mağaza, oyunda dört tane mağaza var. Sen birini seçeceksin ve belirli bir limit olacak. Limiti geçmezsen eğer her şeyi biz alıyoruz. Bizden.
Yok. e, Düzeltme yapayım, dört değil beş var.
Oha.
Tablocuya da gidebiliriz istersen.
Evet doğru.
Onu da yaparız. Limit kaç?
Ama senin için en mantıklısı araba bak. Videoları izlemeden ama bak arabayı seç, pişman olmayacaksın.
Bak bana bana özel limiti söyle, ben sana senin için
Abi ben de zaten iki tane araba var. Bir tane de büyük konservim var.
Mi Miraç çocuğun sesi gelmiyor, bir dakika.
yaptırırım. Sen bana limiti söyle.
Bir daha söyle.
Lan bir dakika, bana
Abi benim zaten iki tane büyük arabam var. İki, bir tane de büyük konversiyonum var. Ben arabayla ilgili bir şey istemiyorum ama yani böyle dekorasyon falan filan çok istiyorum yani.
Tamam, senin base'ini biz dekorasyonlayacağız değil mi Miraç?
Araba
sen limiti bana özelden söyler misin? Ben yaparım o işi. Ben dekorasyondan anlarım da oyunda uzmanım ben kardeşim.
Bir mister Beast yapı çeviriyoruz arkadaşlar.
Ben <laughs> mimar Mimar Selim mi kardeşim, bilen varsa.
<laughs> Mimar Miraç.
Mimar
Mimar, Se- Mimar Selim opsiyonel.
Evet, hızlıca Kayra'nın base'ine geçiyoruz. Aa, şeye göre yapalım Miraç. Belirli bir limit koyalım, o limite göre base'ini düzenleyelim.
Yani, aynen. Onu diyorum işte.
Arkadaşlar şimdi Miraç bir limit sö- göster söyleyecek bize. Aa, bana izin açmamış Kayra.
Demek ki şerefsiz insan.
Arkadaşlar
Yok lan, az para. Bir milyar az para.
çok azamdı.
Abi benim, abi benim zaten arkadaşıma yirmi üç K borcum var.
Az az. Ne
Siz bana onu ödeyin. Vallahi her şey yeter bana.
Bir şey diyeceğim. Ee, senin biz ben sana para atıyorum, sen şu arsanı fullesene.
kardeşim?
Nasıl yani?
Arsanı maxla yani, üç- en büyük haline getir.
At abi.
Sen bana limiti söyle. Ben çete yazsana.
O kadar para nereden bulacak ki?
Ben sana limiti söyleyeyim. Sen bir çete yazsana.
Ha. Tamam sen ee, şey yaz. Ha çete dur.
Oyun chatine yazsan yeterli.
Tamam yazdım.
Heh. Bence en büyük limiti yapalım bu seferki.
Yapalım. Gelmedi ama. Kayra ben sana beş yüz k attım, sen gidip hallet. Büyüt arsayı.
Aa, oha.
Git hallet yap.
Teşekkürler abi. Hemen, hemen halledip geliyorum.
Ee, bir beş daha koyalım ya.
Limiti gördün mü?
Yok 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 yok. Ben direkt bunu hallederim ya.
Sana demiyorum. Ee, Miraç'a diyorum.
Yok ya.
Miraç. Onu düz yapalım.
Ben bir ben bir
Yuvarlayıp düz yapalım.
bilmiyorum.
A- Anladım, anladım. Ben de o iş.
Ha, tamam. Arkadaşlar limitimiz ekranda yazıyor. Limitimiz bu. Şimdi o limite göre Kayra'nın base'ini düzenleyeceğiz. Oğlum bu ne biçim bir diz şeydir ya. Elleyelim mi buraya?
Ben Golden Print'im var.
Abi, e, şeyi bırakın da.
Ama şey benim makineden işlemekten getirmek. Abo Suriye iş.
Biz sadece ne yapalım?
Burada
Eşya meşya getirelim. O kendi kafasına göre ayarlasın.
aynı. Yoksa buraya ben iki tane e, mülteci usta getireyim istersen. Biri Suriyeli, biri de A- Afgan.
Ha, bot. Botu mu diyor?
Abi bak benim için sıkıntı yok.
Ne bu? Ne bu?
Siz ne yapıyorsunuz?
Ne bu tıkar?
Sizin yeriniz olsun ya.
Kayra sen bir sakin ol ya.
Ben arkadaşa ben arkadaşa iki tane ananas tablosu alayım bence.
Bence. Benim base'de dolu ya, al getir.
Abi
O kadar gitme.
bize
Neden?
Tavuk var bunda.
ne bileyim ben.
Sen tavuğu nereden buldun? Bu
Kör gözünü s**me mi?
ne?
O, o kartopu. Gift'i var işte onun ya. Kaç kutulu eşyası var arkadaşın.
Ha. O,
Bir tane kutu açtım. İçinden bir tane kutu açtım, ondan çıktı.
sana o zaman bir hediye daha getirelim ya.
Tamam sen de
Ben sana bir gift kamyonu getireyim.
Oha.
lan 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 sakin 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 Halim Bey şey Bünyamin Bey sakin hemen öyle çocuk kalp krizi geçecek yavaş. Öyle değil.
Arkadaşlar hediyelerimizi götürüyoruz. Bunlar kalsın. Kıza binsin arkadaşımız.
Kayra iş- istersen ben sana iki dakika güzel bir ev yapayım.
Ee, olur abi. Bana uyar.
Tabii uyar.
Tamam ben seni uyar ya. Olsun. Kaç kare yapayım mesela kaç kare istersen?
Abi benim bir şey var. Ee, bazılarımı elleyebilirsin de bak.
Arkadaş.
İleride benim daha yeni yaptığım bir saat, yarım saat bile olmayan bir tane makinem var. Onu ellemeyin. Onun dışındaki her şey okey.
Sana bir şey diyeceğim.
Ben senin için sıfırdan bir base yaptım.
Baltaları nasıl çoğaltacağını biliyor musun?
Evet.
Biliyorum abi.
Dağa çıkıp yapıyorsun değil mi?
Yoksa e, e, yoksa reklam vakti.
Dağa çıkıp mı yapıyorsun?
Evet abi böyle e, şey şey dağına çıkıyorum.
Ha tamam. Benim videoda gösterdiğim taktik.
E, ekranımı açıyorum. Sevleme taktiği.
Biliyorum.
Sevleme taktiği böyle. Abi sen lambır taktiği kralısın kralısın.
Böyle dünya taktiği. Aynen.
Tabii bilirsin.
Doğru söylüyorsun. Ya Bünyamin Bey
<laughs> Neyse ben eşya çekeyim.
Dedik o kadar.
Aynen.
Evet arkadaşlar, iki yüz abone efendim.
Uzaktan bir çek bunu. Sen bunu uzaktan bir çek böyle.
Tamam. Evet arkadaşlar, iki yüz abonede yapacağımız büyük çekilişlerden biri de bu gördüğünüz base olacak. Birinci kişi çok güzel bir hediye olarak bu base kazanacak. Biz bunu halledip vereceğiz. İçerik çekeyim mi? Miraç Bey.
Abi.
İçeriği daha sonra çekersin. Onun için özel video yaparız.
Evet. İçini ayrı bir videoda göstereceğim. Çekilişte hediye edeceklerimiz olarak bir video hazırlayacağız. Biri bu olacak. Bir base daha vermeyiz belki. Ama yanında deli dehşet hediye.
Var var. Yo yo veririz veririz kardeşim, bir dur veririz.
Onu da beş yüze yapalım ya.
Bir tane daha var bende. Onu da beş yüze yapacağız.
Tamam. Bir, iki yüz abonede daha büyük bir çekilişimiz olacak.
Ben şeyi kapayım burayı.
Ee, birinci olarak bu. Devamında orada videoda görürsünüz. Tabii iki yüz olursak.
Bir yere gelsin bab.
Arkadaşlar orayı çekemiyorum.
Ha.
Miraç bir şeyler deniyor.
<laughs> Miraç şeyler yapıyor.
Edit bende olduğu
Oo,
Miraç'ın gizli görüntüleri.
için.
yaptı adam.
E, Kayra, relat çek, e, save al yani. Save almadan önce e, ben sana iki dakika göstereyim. İnşallah duvar aldım. Ben duvar almışım. Bir buçuk kat nasıl çıkılır?
Bir dakika.
Gel şimdi izle. Gel yanıma gelsene.
Abi benim bir telefon, telefon kendine gelse geleceğim hemen.
Gel şimdi.
Ya şu makineyi kapat ya.
Kulağına fısıldayacağım. Gel, gel.
Kulağım gitti.
Bak. Şöyle. Şu makineyi kapa harbiden.
Harbiden abi ya.
Bak şu.
Yarım blok üstüne şey mi?
Sadece bu. Aynen bu kadar.
Onda da olur bunu.
Ha, geldi benimki. Invite kasıcısı.
Kim ya?
Şimdi
Ver.
Ee, dur videoyu bitirelim sonra ayarlayalım ya.
abi bu bir kapıyı bana yapmadın sen ya.
Ben sana kapı kısmını da sen halledersin.
Kayra biz her şeyi sana salalım. Malzemeyi yıktık buraya zaten. Save, sen save çek, benim base'e gel.
Yani aynen.
Tamam abi.
Ben arabanı alıyorum, hakkını helal et.
Sen de istediğin bir şeyler.
Tamam abi bak.
Base'deyim ben, gel. Arkadaşlar çok uzayacağı için ee, save çekmesi gerekiyordu. E, malzemeleri oraya yığdık. Video içerisinde parasını falan da attık. Bir mister Beast'ten bir mister Beast videosunun daha sonuna geldik.
Tam mister Beast olduk bugün.
Ee, Kayra bitir gel. Efendim?
Bugün bir bugün tam bir mister Beast olduk bak.
Abi şu şeyi alayım.
Evet.
Bünyamin Bey farkındasınız.
Şeyi alayım geleyim.
Çok fazla olduk.
mister Beast de para dağıtıyor kardeşim şimdi. mister Beast mesela ne yapıyor?
Yani.
Para dağıtıyor.
Biraz mister Beast'ten C Z N Burak'a dönmüş olabiliriz.
Orası olabilir.
<laughs>
Kayra çabuk benim base'in üstüne gel.
Yani o da olsun.
Biz orada duruyoruz.
Abi şu taraf, şu şeyi bir alamadım ya.
Miraç sakin ol Miraç. <laughs> Miraç.
Ne oluyor?
Miraç böbrekleri almaya çalışıyor. Arkadaşlar biz bitirelim yoksa Miraç bizi bitirecek.
Sesi, sesi kısınca sıkıntıya giriyormuş.
Kayra gel artık ya. Ne kadar yavaş geliyorsun.
Abi telefonumun içinden geçtiler de.
Kayra, Kayra altın tuvaleti sıçıyordu büyük ihtimal.
Oo, çok güzel bir baze geldi.
Altın tuvaletin ayarlarını deniyor.
Ee, ne yapalım? Bitirelim mi? Kayra gelemiyor.
Siz bitirin abi ya. Siz bitirin.
Senin de gelmen lazım ya. Biz geliyoruz.
Abi benim telefonum her zaman her zamanki gibi patladığı için maalesef gelemiyorum.
Neyse biz de böyle hafif senin base'e dönük yapalım.
Kardeşim senin, senin telefon kaçak telefon mu kardeşim? Irak'tan falan mı geldi?
Galiba.
Miraç yanımda dur da bitirek.
Ay galiba.
Miraç.
Tamam. Neredesin lan sen?
Mira, Beyat'ın, e, Kayra'nın oradayım.
Ha? Nereden gidiyorsun? Tamam. Kayra sen yaparsın ya zaten.
Evet.
Ben de siz bana bırakın, ben yaparım.
Sen bu kadar pa- pa- Aynen.
Videonun sonuna geçiyorum.
Benim zaten hiper arkadaşlarım var. Onlara söylerim, onlar yapar.
Her bana başka yerlerden abone olmayı da unutma ama bak yükseltelim ya.
E, tamam. Sen iş.
Hemen abi.
Harbi, harbi. İ- iki, iki.
Benim zaten altı yedi tane hesabım var.
Tamam, bekliyorum.
Tamam. Oo.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz üzere malzemeleri yığdık. Video uzayacağı için her şeyi Kayra'ya bıraktık. Malzemeleri bıraktık. Para falan her şeyi yap-, attık. Kayra bizden memnun musun? Videoyu nasıl buldun?
Çok iyiydi abim. Sizden de çok memnunum. Abone olmayanlar kendisi bilir vallahi.
Kayra memnun olmazsan akşama akşama evdeyim.
Abone olun arkadaşlar. Bir gün sizin de karşınıza çıkabilirim. İbrahim Yılmaz gibi. <laughs> Bir gün sizin de karşınıza çıkabilirim.
Merhabalar, ismim Bünyamin Subaşı. Beni takip ediyorsanız iki milyon, takip etmiyorsanız iki, iki yüz K.
Aa, güzel fikir bak, yapalım onu. <laughs>
<laughs> Bir günlüğüne İbrahim Yılmaz oluyorum.
Evet, onu da yaparız. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun, bir videonun daha sonuna geldik.
Harbi.
Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız video beni kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolarda oynamak istiyorsanız aşağıda kalan Instagram adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Miraç'e ve Kayra'ya hoşça kal diyorum. Ve videoyu bitiriyorum. Video bitmiştir.